İbrahim Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz mağazamıza.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Bizi güzel bir şekilde ağırladınız. Tekrardan teşekkür etmek istiyorum ekibim adına.
Rica ederiz. Ne demek?
Çok sağ olun.
Her zaman.
Şimdi güzel bir sektör. Başta da bahsettim. Hayalimizdeki evi burada bulabiliyoruz aslında, değil mi? Bu şekilde geliyorlar.
Tabii bizim özellikle müşterilerin hani evinde yaşam alanı oluşturuyoruz özellikle.
Hı hı. O yüzden de burada tabii ki de bunun öncesine inmek istiyorum biraz. Girişimcilik hikayemiz var. Bunu biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii.
Ne zaman kurulduk? Nasıl yapıyoruz?
Firma olarak, İbrahim Büker Mobilya olarak 1978 yılında imalat olarak başladık bu işe.
Hı hı.
İmalatımızın ardından 98 yılında perakende satışa da ağırlık verdik.
Hı hı.
Şu anda hem imalatımız hem perakende satışımız mevcut.
Hı hı.
Bu da bizim için ekstra bir avantaj oluyor müşteri memnuniyeti açısından.
Hı hı.
Müşterimizin zevkine ve evine özel tasarımlar yapma imkanı sunuyor bu imalatımızın olması bize.
Hı hı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz.
O şekilde avantajı var.
Peki burada hangi ürün gruplarını görebiliyorum İbrahim Bey geldiğimde?
Mağazamızda yatak odası takımları mevcut, yemek odası takımları mevcut, koltuk takımları mevcut.
Hı hı.
Yani genelde bir evi dizecek şekilde bütün ürünleri set şeklinde satışımız var.
Set şeklinde sanırım, değil mi aynı şekilde? Gayet.
Ayrı ayrı olarak da satıyoruz tabii ki de.
Hı hı. İsteyen o şekilde de alabiliyor.
Evet.
Peki şimdi özel tasarım dediğiniz, burası biraz farklı bir alan. Çünkü herkesin zevki de farklı tabii ki de.
Hı hı. Tabii ki de.
Oradaki imalat sürecimiz nasıl değerlendiriyor? Oradaki süreci biraz anlatabilir misiniz? Kişi geliyor, ben bu şekilde bir ürün tasarlamak istiyorum ya da görmek istiyorum diyor ve ondan sonraki sürecimiz nasıl ilerliyor?
Şu şekilde isterse müşterimiz mağazamızdaki ürünler üzerinden mağazamızdaki belirli ürünleri beğenip onlar üzerinde oynamalar yapabiliyor.
Hı hı.
Veyahut da herhangi kendi beğendiği bir ürün vardır.
Hı hı. Hı hı.
Onun tasarımını beraber projelendirip 3 hafta içerisinde imalatına başlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Termin süresi olarak da ortalama bir ay gibi bir termin süresi alıyoruz.
Bir ayda bitmiş oluyor ve kişi aslında evine artık hazır bir şekilde gitmiş oluyor.
Evet. Hazır bir şekilde teslimatı da bize ait şekilde teslim etmiş oluyoruz onları da.
Hı hı. Gayet güzel. Şimdi biz buraya geldik. Ciddi anlamda üst segment ürünler diyebiliriz bu noktada.
Tabii ki biraz daha boyalı ürünler, üst segment ürünler satıyoruz.
Evet. Hı hı. Buradaki kaliteye dayanıklılık nasıl ölçülüyor? Kalite kontrol süreçlerimiz nasıl ilerliyor? Onlardan da bahsedelim.
Şu şekilde ürünlerimiz bize komple MDF oluyor. MDF üzerine lake boyayla tamamlıyoruz ürünlerimizi.
Hı hı.
Koltuklarımızda komple gürgen ağaç iskelet kullanıyoruz. Süngerlerimiz 34 danse soft süngerler oluyor. Kumaşlarımız yine dokunma kumaş çeşitleri mevcuttur yine. Silinmesi kolay kumaşlar tercih ediyoruz.
Gayet güzel. O zaman temizliği de tabii ki de kolay oluyor diyebiliriz, değil mi bu noktada?
Tabii ki de. Ev hanımları için bu zaten en önemli kısım.
Evet. En önemlisi tabii ki de bu. Şimdi garanti kapsamları da var aynı şekilde. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Soruyorlardır size de.
Tabii ki de.
Garantilerimiz kaç yıldır? Satış sonrasında destek nasıl veriyoruz?
Resmi yıl garantimiz 2 yıl bizim. Yani devletin verdiği resmi yıl garanti 2 sene oluyor. Onun haricinde de zaten müşterimiz bizimle sürekli irtibat içerisinde oluyor.
Güzel. Hı hı. Hı hı.
2 yılın dışında da malımızda herhangi bir problem olduğu zaman bize iletişime geçip bildirdikleri zaman bir hafta içerisinde müşterimizin hani hata neyse müdahalesini yapıyoruz ona.
Hı hı. Hı hı. Peki müşteri memnuniyetini sormak istesek size neler söylüyorlar size? Biraz bahsedebilir misiniz?
Müşteriye memnuniyeti olarak şöyle köklü bir firma olduğumuzdan dolayı 78'den beri babadan gelen meslek bize.
Hı hı.
78'den beri bu iş sektörde olduğumuz için hani müşteri memnuniyeti sayesinde buralara kadar gelebildik tabii ki de.
Neler söylüyorlar size kullananlar yorumlar olarak?
Yani evli çiftler geliyor, Önceden evlenmişler mesela, bizim babalarımızdan mobilya satın almış kişiler geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sıra diyor oğlumu evlendirmeye geldi. Hala ben evdekilerin ürünleri kullanıyorum diyor. Ben de o yüzden oğluma da alacağım gibisinden müşteri dönüşleri oluyor bize tabii ki de.
Referans olarak değil mi? Geliyorlar. Gayet güzel. Tabii şu anda Bayrampaşa'dayız ama burada sınırlı kalmıyoruz diyoruz.
Hı hı.
Nerelere kadar gönderebiliyoruz ve teslimat süreçlerimiz ne kadardır?
İstanbul içerisinde teslimat sürecimiz 3 hafta ile 1 ay arasında termin süresi alıyoruz. Ama Türkiye'nin 81 iline de termin süresi hani gönderim sağlayabiliyoruz. Onlarla da termin süresi 1,5 aya kadar sürebiliyor.
Gayet güzel. Aslında normal bir süreç orada izlemiş oluyor.
Evet. Tabii.
Geciktirmeden de göndermiş.
Onun için zaten müşteriyle sözleşme öncesi hani hangi şehirdeyse ona göre bir termin süresi belirliyoruz. Onun haricinde herhangi bir problem olmuyor.
Güzel. Ödeme kolaylığı sağlanıyor mu? Bir seçeneğimiz var mı o konuda?
Ödemede de nakit ve kredi kartına taksit şeklinde çalışıyoruz.
Hı hı. Direkt buradan yapabiliyoruz.
Genel ağırlık şu anda kredi kartına taksit şeklinde.
Hı hı. Kaç aya kadar gidebiliyor en geç? O değişebiliyor sanırım.
6 ay 7 aya kadar taksit yapabiliyoruz.
Gayet güzel. Şimdi güzel bir alandayız tabii ki de. Konum olarak da sizden isteyeceğiz. Burasını ziyaret etmek isteyenler nasıl gelebilirler?
Tabii.
Konumumuz nedir?
Bayrampaşa Terazidere metrosuna 300 metre mesafedeyiz zaten.
Hı hı.
Bayrampaşa Terazidere metrosuna indikleri zaman 300 metre biraz yukarı çıktıkları zaman mağazamızı bulabilirler.
Gayet güzel.
Hı hı.
Çalışma saatlerimiz nedir peki? Kapalı olduğumuz bir gün var mı?
Çalışma saatlerimiz kapalı olduğumuz gün yok. Haftanın 7 günü açığız. Pazar günleri dahil.
Hı hı.
Sabah 9 akşam 8 şeklinde çalışma saatlerimiz mevcut.
Gayet güzel. Peki şimdi genç bir girişimcisiniz aynı şekilde İbrahim Bey ve devir daim almışsınız, bir şekilde yürütüyorsunuz.
Tabii. Hı hı. Evet.
Var mıdır bir hayalimiz burasıyla alakalı? Onlardan da bahsedelim.
Tabii ki de şöyle, imalatımız bizde olduğu için bu bizim için çok büyük, büyük bir avantaj.
Hı hı.
Mağazalarımızı şubeleştirmek sürecine girmek istiyoruz.
Hı hı.
Hani farklı şubelerde açacağız ilerleyen zamanlarda.
İstanbul mu, İstanbul dışı mı gibi düşünüyorsunuz?
Şu anlık İstanbul içerisinde düşünüyoruz.
Hı hı. Farklı ilçelerde aynı şekilde.
Tabii ki de.
Gayet güzel. Çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için sizlere.
Hı hı. Rica ederim.
Davetsiz misafir ekibi olarak başarılar dolu bir hayat diliyoruz aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.